Ailelerde gurur, polislerde eğitimi tamamlamanın sevinci. Erzurum Polis Eğitim Merkezi otuz birinci dönem mezunlarını verdi. Erzurum Polis Meslek Eğitim Merkezi'nde eğitimlerini tamamlayan üç yüz doksan üç polis adayı için mezuniyet töreni düzenlendi.
Türk Polis Teşkilatı'nın en yeni neferleri olacak siz değerli gençlerimizden beklentimiz, görevlerinizi icra ederken hukuktan, adaletten ve insan haklarından asla taviz vermemenizdir.
Öğrencilerimiz on bir aylık zorlu bir eğitim sürecini başarıyla tamamlamışlardır.
Erzurum Müftüsü Rüstem Can, Pomem Çatyolu yerleşkesinde gerçekleştirilen mezuniyet töreninde genç mezunlar için dua etti.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Necip milletimizin huzuru için.
Dönem birincisi Ekrem Can Akmaz yaş kütüğüne plaket çaktı. Mezuniyet keplerin havaya atılmasıyla taçlandı. Taze polisler önce eğitim arkadaşlarıyla ardından aylardır ayrı kaldıkları aileleriyle sevinçlerini paylaştı.